Merhaba, bugün 29 Aralık 2012 günlerden Cumartesi. Mesut Alptekin 5 Ocak'ta Ordu'ya gidip Ordu kentine oraya yerleşmeyi düşündüğü için çok uzun zamandır video çekmediğimiz gibi bundan sonra da büyük olasılıkla çok çok uzun zaman video çekemeyeceğiz. Çünkü şu anda çekim yaptığımız ve Mesut'un kullanımında bulunan kamera nitelikli, kaliteli bir çekim yapmasına karşın bendeki kamera daha niteliksiz çekim yapıyor. Keza kendi kendimi çekmeyi de pek sevmiyorum. Gündeme dair tiyatral birçok işler oluyor. Aklıma gelen gündem maddelerini kronolojik, zaman dizimsel bir bağlamda olmasa da usuma geldiği biçimde, aklıma geldiği biçimde dile getirmek istiyorum çok kısa biçimde. 16 Aralık'ta Feridun Çetinkaya'nın bilet ısmarlaması sonucu Ümraniye sahnesine gitmiştik. Coşkun Büktel, Sadık Medin, Feridun Çetinkaya ve ben. Orada Henrik Ibsen'in olduğu iddia edilen ancak tam bir asparagas tiyatro örneği olarak sunulan Emre Koyuncuoğlu'nun oyunu olan bence çakma oyun Hedda Gabler'i izledik ve son derecede pespaye bir sergilemeydi. Bu arada bir parantez açayım. Öne doğru ve heykel gibi durmamın nedeni zaman zaman nükseden bel ağrılarım yine nüksetti. Onun için izleyicilerden özür dilerim. Çünkü devinimsel, hareketli bir konuşma yapamıyorum şu anda. Fakat söyleyecek sözlerim olduğu için bazı satır başlarıyla düşüncelerimi gündeme getirme arzusu içerisindeyim.
Hedda Gabler oyunu bile demeye dilim varmayan bu performans son derecede kötü, kötücül amaçlarla sahnelenmiş. Keza bu Feridun Çetinkaya'nın başlattığı pazar matineleri kendiliğinden bende bir başlatılmış olgu olarak yansıdı. Ve geçen hafta yani 23 Aralık'ta da yine 15.30'da Reşat Nuri sahnesinde Ben Sinema Artisti Olmak İstiyorum oyununa gittim. Bu kez oğlum Cemal'le birlikte. Fatih sahnesinin sahne amiri Halil Fırat'la bir zamanlar aramızın çok kötü olduğu sahne amiri bizi son derecede sıcak karşıladı. Sıcak çaylar ısmarladı. Ve Mustafa Benli, çaycı, orada hizmetkar olan arkadaşımızın çok güzel çaylarını içtik. Ancak oyun için aynı sıcaklığı söyleyemeyeceğim. Neil Simon ya da Nile Simon ya da Neil Simon nasıl okunuyorsa birdenbire kestiremiyorum. Amerikalı, 1927'de dünyaya gelmiş Amerikalı yazar. Neredeyse osurur gibi onlarca senaryo yazmış. Tükürür gibi oyunlar yazmış. Ben sinema artisti olmak istiyorum oyun metni eğer buysa, eğer çevirmenin metni değilse, eğer çevirmen Bilge Koloğlu'nun metni değilse, yönetmen S. Bora Seçkin yanılmıyorsam, onun Asparagas tiyatrosu değilse çok kötü bir oyun. İngilizcesini okumam olası değil. Çünkü İngilizcem kitap okuyacak düzeyde, entelektüel tartışma yapacak düzeyde değil. Günlük gereksinmelerimi karşılayacak düzeyde. Keza yarın Zengin Mutfağı'nı izleyeceğim. Bir aksilik olmazsa. Harbiye Şehir Tiyatrosu'nda. Ben bir hafta önce karar verdim Zengin Mutfağı'nı izlemeyi. Ama bendeki sezgiler o yönde ki hangi oyunu izlemeye karar versem aşağı yukarı bir olay oluyor. Örnekse geçen yıl Rosenberg'ler Ölmemeli oyununu izlemeye karar verdiğimde bir skandal söz konusuydu. Korsan biçimde sahnelenmişti. Ve dolayısıyla dilim sürçmediği zamanlarda şehir tiyatroları değil, İstanbul Şehir Tiyatrosu değil, tiyatroları değil, İstanbul Korsan Tiyatroları diyorum. Korsan bir tiyatrodur bu. Hilmi Zafer Şahin'in yönettiği. AKP şemsiyesi altında. Ve evveli gün yani 27 Aralık'ta iki tane bayan Oyun sırasında kendi dünya görüşlerine aykırı buldukları sahneleme biçimini nedeniyle ayağa kalkmışlar ve Tanrı Türk'ü korusun, biz değerlerimize küfrettirmeyiz anlamına gelen bir söylemle olaya müdahil olmuşlar. Ve oyun 1-2 dakika durduktan sonra devam etmiş. Üçüncü sırada oturuyorlarmış. Ve oyunun en yetkilisi, Zengin Mutfağı'nın yönetmeni Aslı Öngören, aynı zamanda yazarın kızı Vasıfı Öngören'in. En yetkilisi diyor ki, üçüncü sırada iki bayan, iki kadın izleyici kalktı, bozkurt işareti yaparak böyle ve Tanrı Türk'ü korusun, değerlerimize küfrettirmeyiz anlamına gelen sözcüğü tam bilemiyorum. <laughs> Ancak Aslı Öngören'in Linçin Mimesi sitesine İlker Yasin Keskin'le yaptığı söyleşte küfrettiğine dair hiçbir emare yok. Sahneye çıktıklarına dair, sahneyi işgal ettiklerine dair hiçbir emare yok. Ancak başta Evrensel Gazetesi, Radikal Gazetesi, T24 internet sitesi olmak üzere hemen hemen bütün hepsi, yanılmıyorsam Cumhuriyet Gazetesi de içerisinde, işte oyunu durdurdular, küfür ettiler kadınlar ve sahneye çıktılar, sahneyi işgal ettiler anlamına gelen bir söylemle habercilik yaptılar. Bu son derecede yanlış bir yöntem. Manipülasyon kokan, provokasyon kokan habercilik bu. Tabii ki ben faşizmi savunacak halim yok. Tabii ki ülkücüleri savunacak halim yok. Tabii ki bozkurt işaretini savunacak halim yok sosyalist bir insan olarak. Ancak kendilerinin de birer emekçi olduğunu hissettiğim bu iki bayan kendilerini ülkücü olarak tanımlasalar da ben bir emekçi olarak kendimi sosyalist olarak da tanımlasam, biz ki kapitalsiz kapitalistler olarak kapitalizme övgü düzecek halimiz yok. Kapitalsiz kapitalistler derken de Işık içinde Yatsın Harun Karadeniz'in küçük burjuvaları anlatan kısa küçük kitabından bahsediyorum. Dolayısıyla yapay bir çelişki oluşturup toplumsal gücümüzü sağ sol çatışması biçimine dönüştürmek yerine resmi faşizme karşı çıkmamız gerekiyor. 12 Eylül faşizmi öncesi bir yapay sağ sol çatışması oluşturulmak istendi. Aslında sağ sol çatışması yoktu. Yani sağcı emekçilerle solcu emekçilerin silahlı çatışması yoktu. Derin devlet diyebileceğimiz resmi faşizmin bir tezgahı söz konusuydu. Çorum olaylarında, Maraş olaylarında ve diğer toplumsal olaylarda.
Kürt kimliğini imha etmek için, emekçi kimliğini imha etmek için yapılan oyunlara çanak tutmamak gerekir. Kendisine Türkiye Komünist Partisi adını yakıştıran, öyle bir tabela asan ve Sol Gazetesi diye bir gazete yayınlayan yapının entelektüellerinden biri olan Orhan Aydın linççidir aslında. Linç kampanyasına imza vermiştir. Diyor ki bütün Zengin Mutfağı oyunlarına gideceğiz, orada nöbet tutacağız. Sanki bir devrim cephesi var. Sanki Sovyetler Birliği'nin oluşmasının arifesindeyiz. Ne kadar kaldı Mesut?
10 saniye.
10 saniye. Peki, bugün 29 Aralık 2012 günlerden cumartesi. İyi akşamlar.